Merhaba gençler. Üçüncü videomuza devam ediyoruz. Bu sefer üslü sayılarda sıralama bölümüne geldik. Üslü sayılarda sıralamada tabanlar ve üslerle alakalı bir karşılaştırma oluyor genelde. Tabanlar pozitif ve eşitse üssü küçük olan sayı diğerlerinden daha küçük oluyor. Yani tabanlar eşit olduğunda üssü küçük olan daha küçük olur. Bakın mesela tabanlar eşit. Tabanı 3, tabanı 3, tabanı 3. O zaman kuvveti az olan daha küçüktür. Yani kuvveti 3 olan daha küçük olması gerekir değil mi? Bakın burada şöyle şuraya cevaplayalım. 3 üzeri 3 o zaman en küçüğü olacak. Çünkü tabanları aynı. Küçüktür. Diğeri 3 üzeri 5'tir. 3 üzeri 5. O da küçüktür 3 üzeri 6. Yani bunları harf olarak sıralayacak olursak A küçüktür. 3 üzeri 5 C oluyor. 3 üzeri 6 da B oluyor. Geldik diğerine. Diğerinde de 2 üzeri 6 var. 4 üzeri 5 var. 8 üzeri 3 var. Öyle değil mi? Evet. Şimdi o zaman bunların tabanları farklı. Tabanları aynı değil. Şimdi üssün üssünü de burada göstermiş olalım. 2 üzeri 6 bakın bu aynen kalıyor. 4 üzeri 5'i ben 2'nin ikinci kuvveti olarak yazabilirim. 4 sayısını 2'nin ikinci kuvveti olarak yazabilirim. Bunun da 5. kuvveti oluyormuş. Bir de bunun yanında diğeri de 8'i de 2'nin 3. kuvveti yazarım. Bakın bunun da kuvveti 9 oluyor. 3 oluyor pardon. Şurası 3 oluyor. Çarpımları 9 oluyor. Yani 2 üzeri 6 2 üzeri şöyle yazalım. 2 üzeri 6 virgül 2 üzeri 2 ile 5'i çarptım. 10 oldu. 2 üzeri 10. Diğeri de 2 üzeri 9. Şu an sıralayacak olursam en küçüğümüz hangisi? 2 üzeri 6. Yani A sayısı küçüktür. Bir sonraki 2 üzeri 9 yani C sayısı. O da küçüktür. En büyüğü de 4 üzeri 5 olan yani B sayısı oluyor. Devam edelim. Üsler pozitif ve eşitse tabanı küçük olan sayı diğerlerinden daha küçüktür diyor. Bu sefer üsler eşit olduğunda yani bakın kuvveti 3, kuvveti 3, kuvveti 3. Kuvvetler eşit olduğunda tabanı küçük olan illaki daha küçük olur. Yani 6 tane 3 tane 6'nın çarpımı daha büyük olur. 9 tane 3 tane 9'un çarpımı daha büyük olur. Yani tabii ki de burada tabanı büyük olan daha büyük oluyor. Çünkü kuvvetler aynı. Kıyaslama yani bir taraftan sadece kıyaslama yapıyorsunuz. Diğerleri aynı. Aynı şey yukarıda da vardı. Onda tabanlara eşitti. Kuvvetleri farklıydı. Burada kuvvetler eşit, tabanları farklı. Sadece tabanları kıyaslamış oluyoruz. O zaman burada ne oluyor gençler? Tabii ki de 6 üzeri 3 küçüğü oluyor. 6 üzeri 3 küçüktür. Daha sonra 8 üzeri 3 geliyor. O da küçüktür. 9 üzeri 3 geliyor. Bunu da yapalım. Bakın burada farklı olarak şöyle bir şey var. Yine diğerinde olduğu gibi tabanları hatta evet tabanları benzetmeye çalışalım bakalım. Tabanı bunu ben 3 üzeri 2 yazarım. Bakın 3 üzeri 2'nin 6. kuvveti.
Burası ne oluyor? 2 üzeri 4'ün 3. kuvveti oluyor. Sonuncusu da 5 üzeri 3'ün 4. kuvveti oluyor. Bunları hemen çarpalım. 3 üzeri şunların çarpımı 12 olur. 3 üzeri 12 virgül 2 üzeri 12 virgül diğeri de 5 üzeri 12 oluyor. Bakın şu an kuvvetleri aynı oldu mu? Evet oldu. O zaman direkt tabanı küçük olan daha küçüktür diyoruz. Yani 2'nin olduğu sayı tabanı küçük ortadaki hangisi? B sayısı. B diyorum direkt küçüktür. Sonrasında 3 var. 3 üzeri 12 yani A'mız var. O zaman en büyüğümüz de C olmuş oluyor gençler. Pozitif sayılarda üstler ve tabanlar arası farklar eşit ise tabanı küçük olan sayı diğerlerinden daha küçüktür. Evet, pozitif sayılarda üstler ve tabanların arasındaki farklar eşitse diyor. Yani şu anda burada şu gördüğünüz gibi yani aşağıdaki örnek A verilmiş, B verilmiş, C verilmiş. Bakın A 2 üzeri 3, B 1 üzeri 2, C de 3 üzeri 4. Yani burada aralarındaki farka baktığımızda bir fark var değil mi? Tabanla kuvvet arasında bir fark var yine. Bakın burada da bir fark var. Eğer böyle bir soru veriliyorsa kolay yoldan kolaylık olsun diye. Böyle bir soru verildiği zaman bakın bunlardan tabanı küçük olan sayı diğerlerinden daha küçük oluyor. Yani tabanı küçük olan 1 üzeri 2 olduğu için 1 üzeri 2 küçüktür 2 üzeri 3 küçüktür 3 üzeri 4 diyoruz. Yani 1 üzeri 2'miz B'dir değil mi? Küçüktür A, o da küçüktür C diyoruz. Bakın burada yine farklarına bakalım. Aralarındaki fark kaç oluyor? Şurada ikisinin arasındaki fark, tabi burada bir yanlışlık var herhalde. Şunu 16 yapalım. 16 üzeri. Ha, şöyle diyelim, şöyle diyelim. Bir dakika. Şurada ikisinin arasındaki fark 2 oluyor. Şu ikisinin arasındaki fark 2 oluyor. Bakın bu aralarındaki fark 3 bunların. Evet. O zaman şöyle yapalım. Şu ikisini karşılaştıralım. Bu ikisini karşılaştırdıktan sonra şu ikisini yani C ile A'yı karşılaştıralım. O zaman şöyle yaparım ben. Bu iki karşılaştırmada aralarındaki fark aynı olduğunda tabanı küçük olan daha mı küçüktür? O zaman C B'den küçük. Yani burada B C'den büyük. Şöyle yazıyorum. C küçüktür B. C B'den küçük. Çünkü aralarındaki fark aynı. Tabanı küçük olan daha küçük oluyor. Tamam. Peki A sayısı nerede? Sağda mı solda mı olacak? A sayısı da bakın A ile C'yi karşılaştırın. Kuvvetleri aynı. Aralarındaki fark 3 ama kuvvetleri aynı. Bakın şurası aynı. Ve tabanı daha küçük. Kuvvetleri aynı 12 sayıdan tabanı küçük olan daha küçüktü. O zaman A da C'den küçük olur. Yani demek ki A en küçük oluyormuş. A küçüktür, C küçüktür, B olacak.
Aşağıdaki boşluklara küçüktür, büyüktür ve eşittir sembollerinden uygun olanları yazınız. Burada bakalım. Şu eksi 2'nin 3. kuvveti negatif sayının tek kuvveti eksi 8 olur. Bakın şurada ne olur? Bu sayı rasyonel bir sayıya dönüşür. Yani yukarıdaki eksi demek sayının eksi olacağı anlamına gelmiyordu. Kuvvetteki eksi demek sayıyı ters çevir anlamına geliyor. Yani 1 bölü 2 yaz. Bunun 3. kuvvetini al. O da zaten 1 bölü 8 olur. 1 bölü 8 bakın eksi 8'den yine buna rağmen büyüktür. Çünkü 1 bölü 8 pozitiftir. Eksi 8 negatiftir. O zaman küçüktür yazıyorum. Bakın şuna bakalım. 10 üzeri eksi 4. 1 bölü 10 üzeri eksi 4 pardon. Bu da 10.000'e eşit. Eşit mi değil mi? Büyük mü küçük mü onu soruyor. Bakın şurada kuvveti eksi olduğu zaman ne demiştik biz bunu? Ters çevirip yukarı alıyoruz. Artı yapıyoruz. O zaman bu sayı aslında 10 üzeri 4 oluyor. 10 üzeri 4 de 10.000'dir. Demek ki bunlar birbirine eşit olur. Eşit ifadeymiş bunlar. Devam edelim. Bakın 3 üzeri 5 diyor. 5 üzeri eksi 3 diyor. 5 üzeri eksi 3 ters çevirmemiz gerekiyor. Kuvvetli eksi var. 1 bölü 5 üzeri 3 olur. Yani 1 bölü 125. Tabii ki de bu sayıdan daha küçük olur. Bu 5 tane 3'ün çarpımı bu 1'i 125'e böl anlamına geliyor. O yüzden büyüktür olması lazım. Cevabını bulmanıza bile gerek yok. Sol tarafa geldik. Bakın. Yani sağ taraftaki soruya geldik. Bunun sol tarafında eksi 1 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti. Eksi ikinci kuvveti olduğu için bu eksi bize ters çevirmemizi istiyor. Bizden onu ters çevir diyor. Eksi 3 oluyor. Eksi 3'ün karesi. Eksi 3'ün karesi ifade. Burada da eksi 3'ün karesinin açılımı var zaten. X'in de cevabı artı 9'dur. O zaman birbirine eşittir diyoruz gençler. Devam edelim. Bakın şurada eksi 2 üzeri 4 yani eksi 16 açtığımızda bakın bu da 8 oluyor. 2 üzeri 3 8'dir. Hangisi daha büyük olacak? Tabii ki de pozitif olan sayı daha büyük olacak. O zaman eksi 16 küçüktür. Artı 8 diyoruz. Sonuncusuna gelelim. O da eksi 1 bölü 10 değil mi? Çarpı eksi 1 bölü 10. Şu ikisinin çarpımından 1 bölü 100 gelir. Doğru. Ama eksi ile eksinin çarpımı artı olur gençler. Bakın burada eksimiz var ama. Burada ne olur bu? Eksi 1 bölü 100 olur bu ifade. Bu ifade eksi 1 bölü 100'dür. O zaman eksi 1 bölü 100 artı 1 bölü 100'den küçüktür. Yani artı 1 bölü 100 büyüktür. Eksi 1 bölü 100 olur. Evet, diğer PDF'mize geldik. Diğer PDF'mizde de üslü denklemleri anlatacağız gençler bu sefer. Üslü denklemler çok üzerine değinmeden, çok ayrıntıya girmeden kısa kısa bilgilerle hatırlayalım ve geçelim.
X sıfırdan farklı, x 1'den farklı, x eksi 1'den farklı olmak üzere, yani şu tabanlar bu verilen sayılardan farklı olmak üzere, eğer tabanları aynı olanların kuvvetleri farklı, bakın şurada gözüküyor, farklı gözüküyor. Tabanlar aynıysa kuvvetleri farklı olmasına rağmen şurada eşittir olduğu için bunlar da birbirine eşit oluyor. Kuvvetler de eşit oluyor. A eşittir B oluyor. Yani burada 5 üzeri A 5 üzeri 3'e eşitse burada A'nın 3 olması kesinlikle sonucunu doğuruyor bize. Çünkü tabanlar aynı. Eşitlik varsa kuvvetleri de aynı olmak zorundadır. Bakın burada tabanları farklı ama 4'ün ben 2 tabanda yazılabileceğini biliyorum. Yani 2 üzeri 2 yazabilirim ben bunu. 2 üzeri 2'nin 3. kuvveti yazarım. Sonra bunu 2 üzeri 6 yaparım. 2 üzeri A ile 2 üzeri 6 eşitse A da buradan direktmen 6 olmuş olur. Alttakine bakalım. Yine tabanları farklı. 2 üzeri 4 yazıyorum 16'yı. Sonra bunun 3. kuvveti. Bu da ne olur? 2 üzeri 12 olur. 2 üzeri A eksi 2, 2 üzeri 12'ye eşitse o zaman şu kuvvetler birbirine eşit olacak. Tabanları artık eşitledik. Yani A eksi 2 eşittir 12 olacağından A buradan ne olur? Eksi 2'yi karşıya artı 2 olarak göndeririz. A buradan 12 artı 2'den 14 olur. Yani gençler burada bize bir eşitlik verildiğinde tabanları acaba birbirine benzetebiliyor muyuz? Bazen sorularda kuvvetleri benzetebilmeniz gerekebilir. Yani adam tabana A der, kuvvetine sayı verir. Birbirine benzetmenizi ister. Buna da dikkat etmenizi isterim. Bu da önemli. 3 üzeri 2A işte 81 üzeri i demiş. Bakın 81'i yine 3 üzeri 4 olarak yazıyorum. Bunun 7. kuvvetini alacağım. 3 üzeri 4 üzeri 7'den şu 4 ile 7'nin çarpımı 3 üzeri 28 gelir. 3 üzeri 2a 3 üzeri 28 ise o zaman a eşittir 2a eşittir 28 olur. A da buradan her iki tarafı 2'ye bölersek gençler 14 olur. Yine 14 cevabına ulaşırız. Devam edelim bakın. Bu sefer tabanları farklı, evet, ama bilinmeyenin olduğu taraftaki tabanı değiştireceğim. Tamam, değiştirelim. Ben bunu 2 üzeri 2'nin a kuvveti yazmaz mıyım? Yani 2 üzeri 8'e eşit değil mi? Peki 2 üzeri 2 ile a'yı çarpmayacak mıyım ben burada? Evet, çarpacağım. O zaman diyorum ki 2 üzeri 2a, 2 ile a'yı çarparsam 2a olur. Yani yanına çarpım durumunda yazdım. 2 üzeri 8'e eşitmiş. Bakın o zaman buna göre 2a eşittir 8 ise a buradan ne çıkar? 4 çıkar o zaman. Cevabımız 4 olur. Sonuncusuna geldik. 8 üzeri 2a 64 üzeri 5'e eşitmiş. Hemen iki tabanda çevireceğiz ama iki tabanı da birbirine acaba çevirebilir miyiz? İlla iki tabanda yazmak zorunda değiliz. 64'ü ben 8 tabanda yazabilirim. O zaman hiç uğraşmaya gerek yok. Direkt 8 üzeri 2'nin 5. kuvveti yazıyorum. Bu ikisini çarparsam 8 üzeri 10 olur. 8 üzeri 2a 8 üzeri 10'a eşitse 2a 10'a eşittir. A da buradan her iki tarafı 2'ye bölersem 5 olarak çıkar gençler.
Üslü sayılarda işlemlere geldik. Çarpma bölmelere, toplama çıkartmalara geldik. Evet, toplama çıkartma işleminde gençler sadece benzer terimli üslü ifadelerin katsayıları toplanır ya da çıkarılır. Yani A üzeri B, A üzeri B, A üzeri B yazıyor. Bakın 3 tane var. Bunların yanındaki şu elemanlar katsayı olmuş oluyor. Şunlar. Buradaki Y sayısı, işte buradaki eksi Z, beraber alıyoruz bunu. Eksi Z sayısı bizim katsayımız oluyor. Şöyle düşünebilirsiniz. İşte X elma, Y elma, Z elma tane şeklinde düşünebilirsiniz. Yani o zaman ne olacak? X ile Y'nin toplamı eksi Z. Bunu ayrıca parantez içinde yazıyoruz. Tabii ki de bu bizim genel terimimiz, genel formumuz. Bunu bir sayı örneğiyle gösterelim. Mesela 3 çarpı 17 üzeri 8, 6 çarpı 17 üzeri 8, 5 çarpı 17 üzeri 8. Burada ortak olanlar 17 üzeri 8'ler değil mi şunlar? Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ben buna elma dersem, işte bu bizim elmamız olsun. İşte bu da elma olsun. Yine bu da elma olsun. O zaman şöyle okurum ben bunu. 3 elma, 6 elma, 5 elma. 3 elma ile 6 elmayı toplarsam 9 elma olur. 5 elma da çıkarırsam o da 4 elma olur. İşte o işlemi burada yanına yazıyoruz. Elmayı da burada gösteriyoruz. Çıkan sonucumuz 4 elma, yani 4 17 üzeri 8 olur. Demek ki burada benzer terimli olanları toplayıp çıkarabiliyoruz. Hemen mesela bakalım örneğimize. 10 üzeri 2, 10 üzeri 2, 10 üzeri 2 bakın. 5 tane 10 üzeri 2 varmış. 6 tane 10 üzeri 2'yi toplarsam 11 tane 10 üzeri 2 olur. Hemen şuraya işlemimizi yazalım. 5 artı 6 eksi 4 çarpı 10 üzeri 2. Buradan da ne olur? 5 ile 6'nın toplamı 11'dir. 4 çıkarırsam 7 çarpı 10 üzeri 2 olur. Diğer soruya geçelim. Bakın 7 üzeri 3'ler var bu sefer. Tamam. 6 ile eksi 13 var. Bir de 5 var. Yani 6 eksi 13 artı 5 diyorum. 7 üzeri 3 diyorum. Evet, devam edelim. Buradan ne çıkar? Şu ikisinin toplamı 11 olur. 11'den 13 çıkarırsam eksi 2 olur. Eksi 2 çarpı 7 üzeri 3 çıkar gençler. Devam edelim. Bakın 5 üzeri 2 diyor. 5 üzeri 2, 5 üzeri 2, 5 üzeri 2. 2, 3 tane 5 üzeri 2'miz var. 2 tane daha geldi. 5 tane 5 üzeri 2 oldu. Burada görünmeyen bir 1 vardır çarpım durumunda. Bir tane 5 üzeri 2 diye geçer. O zaman x'in toplamı 5 oldu. 1 çıkarırsam 4 çarpı 5 üzeri 2 olur. Bakın burada ve bunun gibi böyle kuvveti farklı olan sorularda gelebilir. O zaman birbirine benzeteceğiz. Yani şu anda burada tabanlarımız aynı, kuvvetlerimiz farklı. O zaman şöyle yapıyorum. Kuvveti küçük olana benzeteceğim. Burada hangisi küçük? 10 üzeri 3 küçük. Şunu ben 10 çarpı 10 üzeri 3 olarak parçalayabilirim. Diğerinde 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 3 olarak parçalayabilirim. Yani 100 çarpı 10 üzeri 3. 100 buradan geliyor. 10 da buradan geliyor. 110 mu oldu? Evet. Burada bir tane yine görünmeyen birimiz var. İşte o biri çıkarırsam ben 110'dan 109 tane 10 üzeri 3 olur.
Devam edelim gençler. Çarpma işlemine geldik. Çarpma işleminde iki önemli şartımız vardı. Tabanları aynı olduğunda kuvvetleri topluyorduk. Tabanları bakın ikisini de 2. 2 ile 3 topladık. 5 oldu. 2 üzeri 5. O da 32 çıktı. Ya da aynı şekilde cevabını bularak da yapabilirsiniz kolay bir soruysa. 2 üzeri 2 4'tür. 2 üzeri 3 8'dir. Çarparsam 32 olur. Aynı cevaba ulaşırız. Tabanlarına hemen bakalım. Aynı bakın üstlerini topluyorum. 5 üzeri 10 oldu. Tabanları aynı. Üstleri topluyorum. 7 eksi 4. Bakın eksi 4 ile eksi 3 toplarsam eksi 7 olur. 7 ile eksi 7'yi toplarsak yani 7'den 7 çıkarırsak 0 olur. O zaman 3 üzeri 0 olur. Bunun cevabı da 1 olarak çıkar. Buraya geldiğimizde tabanlarımız hepsinin 10. Evet, bunun kuvveti 1'dir. 6 eksi 5 daha artı 1 artı 1'dir. Artı 1 de buradan geldi. 10 üzeri 2'dir. Yani 100'dür. Üslü biçimde yazalım demiş. Fark etmez. 27 3 üzeri 3 çarpı 9'u 3 üzeri 2 çarpı 3'ü de 3 üzeri 1 olarak yazarım. Tabanları aynı. Kuvvetleri toplayın. 3, 2, 1 toplarsam 3 üzeri 6 olur. Bu tarafa geldim. Tabanları farklı. Hemen çevirelim birbirine. Bakın isterseniz şöyle yapabilirsiniz. 4 tabanlı yazabilirsiniz bunu. 2 tabanlı yazabilirsiniz. 2 tabanlı yazalım mesela. 2 üzeri 6'nın ikinci kuvveti çarpı bu da 2 üzeri 4'ün eksi 3. kuvveti olur. Buradan 2 üzeri 12 gelir birincisi çarpı. Diğeri de 2 üzeri eksi 12 gelir gençler. İkisinin toplamı yani çarpımı kuvvetlerini topladığımızda 2 üzeri 0 olur. 12'den 12 çıkartmak 0 anlamına gelir. O da 2 üzeri 0 da 1'dir. Buraya geldik. Bakın burada ne var? Burada da 3 üzeri 3'ün ikinci kuvveti çarpı 3 üzeri 2'nin üçüncü kuvveti. Evet. Diğeri zaten 3 üzeri eksi 2. Buradan ne çıkar? Şunların çarpımı gençler 6 olur. Burası biraz sıkıştı gibi oldu. Şurada gösterelim. Yine bunların çarpımı 6 oldu. Buradan da eksi 2. Yani 6, 6 daha 12. 2 çıkarırsam 10. Bunun sonucu 3 üzeri 10 çıkar. Evet gençler devam edelim. Bakın şu işlemi size bırakıyorum. Şu işlemi sizin yapacağınıza inanıyorum. Hatta ya da bunu ben anlatayım, fark etmez. Şunu siz yapın. Cevabını yorumda yazarsınız. 216'nın 3. kuvveti 36'nın karesi 6 üzeri eksi 15 diyor. 216'yı ben şöyle düşünebilirim. İsterseniz deneyin. Ama 36 var, 6 var. Burada bir benzerlik olması lazım. Demek ki bunlar 6'nın kuvvetleri. 216 6'nın 3. kuvvetidir. 6'nın 3. kuvvetinin 3. kuvveti çarpı 6'nın 2. kuvvetinin karesi çarpı 6 üzeri eksi 15. Buradan da 6 üzeri 9 olur.
Artı kuvvetleri toplayalım direkt. 6 üzeri 4 yani 4 de buradan geldi. Eksi 15. Buradan ne geliyor? 9 4 daha 13 oluyor. O 15 çıkarırsam eksi 2 oluyor. Yani bu işlemin sonucu 6 üzeri eksi 2 olarak çıkıyor. Şimdi geldik ikinci aşamaya. İkinci aşamada bu sefer üstler aynı olduğunda tabanları çarpıyoruz. Dikkat edin, tabanları toplamıyoruz. Çarpıyoruz. Üssü aynen yazıyoruz. Yani burada bir örneği var. Tabanları çarpıp yazdık. Kuvveti aynı bıraktık. Üstler aynı olduğu için. Bakalım harbiden de öyle mi? 5 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 5. Evet. Tabanları bakın. Kuvvetleri aynı olduğu için tabanları direkt çarptık. 10 üzeri 5 dedik. Evet. 100.000 çıktı. Şimdi aşağıdaki örnekleri de buna benzer şekilde yapalım. Mesela bakın burada ne var? 3 üzeri eksi 2 ile 4 üzeri eksi 2'nin çarpımından bahsediyor. Kuvvetleri aynı olduğu için tabanları çarptım. 12 üzeri eksi 2 oldu. Buraya geldim. Kuvvetleri aynı. 4 yazdım. Parantezin içinde ne olacak? Yani bunların çarpımı ne olacak? O da artı 6 olacak. Eksi ile eksinin çarpımı artı 6 olur. Buraya geldik. Bakın burada ne var? Kuvvetleri yine aynı. Tabanları çarpacağım. O zaman 2 bölü 3 ile direkt 6 bölü 4'ü çarpıyorum. Kuvvetine 5 yazıyorum. Bu ikisinin çarpımı ne olur gençler? 6 kere 2 12 değil mi? Evet. 3 kere 4 de 12 değil mi? Evet. Demek ki bunlar sadeleşiyor. Geriye sadece 1 kalıyor. O zaman bunun cevabı da 1 çıkar. Buradaki işleme geldik. Bakın şu anda ne var? Bunların kuvvetleri aynı değil, değil mi? Kuvvetleri aynı yapmam gerekiyor. Tabanları aynı yapamam çünkü tabanları aynı olması şu an imkansız. 2'nin 2 var tabanda, 3'ün katı var ve 5 var. O zaman kuvvetleri eşitleyeceğim. Nasıl eşitlerim? Hepsini bir en küçük haline çevirelim. Yani 2 üzeri 2'nin 3. kuvveti olduğu için direkt bu 2 üzeri 6 oldu çarpı. Bu 3 üzeri 3'tür. 3 üzeri 3'ün ikinci kuvveti yani o 3 ile o 2'yi çarpıyorum. 3 üzeri 6 oldu yine. Bu da 5 üzeri 6 oldu. Direkt tabanları çarpıyorum şu an. Kuvvetleri aynı olduğu için. Tabanların çarpımı 2 kere 3 6, 6 kere 5 30 olur. Bu tarafa geldim. Bakın burada ne var? 8 üzeri 3, 5 üzeri 9 ve 100 üzeri eksi 3 diyor. Ne yapmam lazım? Yine bunu 2 üzeri 3'ün 3. kuvveti çarpı 5 üzeri 9 çarpı bu da 10'un karesi mi? Evet. 10'un karesinin eksi 3. kuvveti. O zaman 10 üzeri eksi 6 olur. Eksi 3 ile o karenin ikisini çarparsak eksi 6 olur. Buradan ne geliyor? 2 üzeri 9 çarpı 5 üzeri 9 çarpı 10 üzeri eksi 6. Şu an burada bakın kuvvetleri aynı. Tabanları çarpalım şunları bir. Çarptığımız zaman 10 üzeri 9 olur. Çarpı 10 üzeri eksi 6. Aa, demek ki burada farklı bir durum var. Hem kuvvetleri aynı olabiliyor hem de çarptıktan sonra tabanları aynı oluşabiliyor. Bunların çarpımı da 10 üzeri 3 mü olur? 9 ile eksi 6'nın toplamı 3 artı 3'tür. Evet gençler, şunu ne yapacağız? 5 üzeri 3'ün karesi yazıyorum. Çarpı 4 üzeri 3'ü de hatta 2 üzeri 2'nin Üçüncü kuvveti yazdım. Bakın burada ne oluyor? 5 üzeri 6, 2 üzeri 6 çarparsam 10 üzeri 6 olur. Evet. Şu ikisini de gençler artık size bırakıyorum. Bunları da cevaplarını yorumda yorum olarak yazabilirsiniz. Şu yukarıda yaptığımız bunun daha ileriki aşaması kaç basamaklı olur diye sorular var. Bunları da yapalım ve videomuzu bitirelim. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarında kaç sıfır vardır ve bu sonuçlar kaç basamaklıdır diye soruyor. Yani şu işlemleri benim neye benzetmem lazım? Onu 10 tabanla yazmam lazım. Çünkü ancak 10 tabanla yazdığım zaman bir sayının kaç basamaklı olduğunu tam olarak emin olabilirim. Ben bunu 2 üzeri 3 olarak yazıyorum. Dördüncü kuvveti. Diğeri de 5 üzeri 2'nin 6. kuvveti olur gençler. Buradan ne gelir? 2 üzeri 12, 5 üzeri 12. Bakın 2 üzeri 12 şuraya yazalım. 2 üzeri 12 çarpı 5 üzeri 12. Tabanları farklı, kuvvetleri aynı. Çarpalım tabanları. 10 üzeri 12 olur. Değil mi? 10 üzeri 12'de şöyle yazalım. 10 üzeri 12 şuraya yazalım. Kaç tane sıfır vardır burada gençler? Şu kuvvet kadar sıfır vardır demiştik ya daha önce. O yüzden 12 tane sıfır var. Ve kaç basamaklı olur? Bir de 1 var başında. 13 basamaklı olur. Şuna bakalım. Bunu da 2 üzeri 4 çarpı 4'ün 4. kuvveti çarpı 5 üzeri 3'ün 5. kuvveti yazıyorum. Buradan ne gelir? 2 üzeri 16 gelir. Çarpı 5 üzeri 15 gelir. Bakın şimdi burada 16 var kuvvetli, 15 var. O zaman şöyle yapacağım. Benim bunu bir parçalamam lazım. Bir tane 2 ayıralım. 2 çarpı 2 üzeri 2 üzeri 15 yazıyorum. 5 üzeri 15 yazıyorum. Bakın 2 ayrıldı burada. Bunun cevabı 2 çarpı şunların tabandan artık çarpabilirim. Kuvvetleri aynı. 10 üzeri 15 oldu. Kaç tane sıfır var? 15 tane sıfır var. Kaç basamaklı? 15 tane sıfırın yanında bir de 2'miz var. Yani 2 ile başlayan bir sayı. O zaman ne olur? 10, 6 basamaklı olur değil mi? Sonuncusunu yine gençler size bırakıyorum. Bunu 5 tabanında, bunu da 2 tabanında yazarak bulabilirsiniz. Evet. Bölme işlemi geliyor ve bilimsel gösterim var gençler. Bunları da diğer videomuzda anlatalım. Kendinize iyi bakın.